Merhaba arkadaşlar, Edebiyat kanalımıza hoş geldiniz. Ben Afrikalı bir şair Adem Ebubekir. İki mısra arasında buldum hayatın özetini. Bugün sizlere lise yıllarımda yazmış olduğum Ey Müslüman Aç Gözlerini Artık şiiri seslendirmek istiyorum. Ey Müslüman, aç gözlerini artık. Bizler çeşit çeşit cezalara uğradık. Bir zerreden küreye kadar fark. Aç gözlerini artık, kendine bir bak. Nerede senin yakın yarlerin? Ne zaman olacak senin yarının? Et gibi lime lime kendi vatanın. Aç gözlerini artık, vatanına bir bak. Günlerdir, günlerdir susuz yaşayana bak. Aylardır ekmek bulamayana bak. Yıllardır kanlar içinde kalana bak. Aç gözlerini artık, bugünün haline bir bak. Geçmişinden haberdar mısın sen? Geçmişinden haberdar mısın sen? Fatih İstanbul'u fethetmiş yirmideyken, İbn Sina dünyanın doktoru olmuş on beşteyken, aç gözlerini artık, geçmişine bir bak. Cehennem ateşi alev alev yanarken, Müslümanlar fırka fırka ayrılırken, İslam alemin gözyaşları akarken, aç gözlerini artık, Müslümanlığa bir bak. Oturup yatma, kalk sen ey Müslüman. Dünyayı aydınlat sen ey Müslüman. Uzaya kadar uzan sen ey Müslüman. Aç gözlerini artık, uzaya bir bak. Ben Adem'im, hamd ile Müslümanım. Allah'a dua etmekten vazgeçmem. Ey Müslüman, size şükrü öğütlerim. Aç gözlerini artık, rahmete bir bak. Aç gözlerini artık, rahmete bir bak. Değerli arkadaşlar, böyle videoların devamı için Edebiyat kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.